Sedoş, Barbie Rüya evine kafeterya kurmamız lazım. Ben kafeterya istiyorum. Kafeterya mı? Bu aşağı kata mı kuracağız? Hayır. Evin arka tarafında kocaman bir bahçe var. Adayla birlikte bana yardım ederseniz çok sevinirim doğrusu. Aa, Barbie Rüya evinin arka tarafını ben daha önce görmemiştim. Ada hiç bu şekilde. İnanmıyorum, çok güzelmiş. Ama ben demiştim sana evin arka tarafında bahçe var diye. Görüyor musun, burası çok büyük bir alan ve ben bu alana kafeterya kurmak istiyorum. Barbie buraya havuz istediğine göre şuraya harika dev bir havuz kuralım. Ne dersin?
Evet.
Neredeydi bizim havuzumuz ya şurada? Aa, evet bak bu havuz. Evet, Barbie Rüya evinin havuzu sonuçta. Harikasın. Hadi dök bakalım. Barbie görünce kesin çok sevinecek. Yavaş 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 yavaş. Doldur doldur doldur. Yok ya, gelmez, bir şey olmaz. Tamam yeter Ada. Ada yeter yeter, taşacak şimdi. Aa, inanmıyorum. Ne oldu Barbie? Ada.
Ne oldu?
Sen anlatmadın mı annene? Sedoş, bu havuz çok büyük. Ben nasıl buraya masa koyacağım? Nasıl müşteri ağırlayacağım? Eyvah eyvah Ada, bu havuz olmadı, bunu dökelim ya.
Evet.
İşte bu Ada.
İşte bu.
Evet Ada, bence bu olur, tamam. Şuraya masa falan atarız. Barbie kesin bunu görünce çok sevinecektir. Şu suyu doldursak yeterli bence Adacığım. Evet, şimdi arkadaşlar ikinci kez havuzumuzu kurduk. Allah'ım inşallah Barbie beğenir bunu ya. Bence oldu Ada, ne dersin?
Evet.
Kızlar kızlar ne yaptınız? Barbie bak havuz kurduk işte. Ya olmamış. Oh, no. Neden yine mi olmadı? Sedoş, bu da çok fazla büyük. Daha küçük, daha küçük bir şey istiyorum. Müşterilerim daha rahat etsin. Tamam Barbie'cim.
İşte küçük havuz.
Bu mu? Ama bu da çok küçük.
Evet.
Yani Barbie bunu beğenir mi sence?
Beğenir bence.
İyi tamam madem. Bu havuzu kaldıralım o zaman. Sen de o havuzu koy. İstersen suyunu dolduralım.
Tamam.
Dur ya, şuradaki suyu dolduralım da araya gitmesin Ada. Buradaki havuzun suyunu dolduralım. Ay bu da minicik oldu Ada ya. Bunu böyle o zaman tam şuraya koyabiliriz. Ne dersin? Hem de senin dediğin gibi Adacığım kapının önü de kapanmamış olur. Kızlar ne yaptınız? Barbie'cim alana bir bakar mısın? Havuz nerede? Havuz arkanda. Aa, tamamdır. İşte tam istediğim havuz bu Sedoş. Harikasınız. Şuraya da masaları falan hazırlarsınız.
Tamam.
Ben hemen geliyorum Adacığım, tamam mı? Chelsea yatırıp geliyorum tatlım. Harikasınız kızlar. Tamam şimdi oldu. Merhaba Ada.
Merhaba anne.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar, Ada'nın size sürprizi var.
Renk değiştiren Barbie.
Evet, renk değiştiren Barbie açılışındasınız.
Hem de diğer renk değiştiren Barbie'm geldi.
Evet, hem de Adanın diğer renk değiştiren Barbie'si.
Açıyorum.
Aç bakalım. Evet arkadaşlar, Ada jelatinini soyuyor. Aa, pembe paketler çıktı her zamanki gibi. Ay çok heyecanlıyım. Ada sen de heyecanlı mısın?
Hı hı, çok heyecanlıyım.
Evet, Ada da çok heyecanlıymış arkadaşlar. Aç bakalım. Aa, pembeler, fuşya renkler.
İşte Barbie'si.
İşte Barbie'si. Aa, acaba dokun bakalım Ada. Tahmin edebiliyor musun? Hangi Barbie var?
Edebiliyorum.
Edebiliyor musun?
Hı hı.
Hangisi var sence?
Bu var.
Bakacağız şimdi. Ben de bilmiyorum.
Ben ilk önce ayakkabılarını açıyorum.
Ayakkabılarını mı? Ayakkabı olduğunu nereden anladın? Dur bir bakayım, tahmin edeyim. Arkadaşlar Ada buna ayakkabı diyor. Ben de diyorum ki bu bir çanta. Aç bakalım. Vay, güçlenmişsin Ada.
Aa, tarak.
Tarak mı? Aa, sen de bilemedin, ben de bilemedim. Ne kadar güzel bir tarak Ada. Çiçekli mi o?
Evet, çiçekli.
Arkadaşlar çiçekli mor bir tarağı çıktı. Burada ne çıktı?
Aa, ayakkabıları.
Evet, şimdi ayakkabıları çıktı. Arkadaşlar mor topuklu ayakkabılar çıktı. Çok havalıymış. Mor tarak, mor topuklu ayakkabı. Evet.
Biliyorum. Aa, eteği çıktı.
Eteği mi çıktı?
Hı hı.
Mor bir etek çıktı. Göster bakalım. Arkadaşlar şöyle mor bir eteği çıktı. Güzel. Aa, kalpliymiş o da. Kalpli mor etekler. Ben ne tahmin ettin?
Küpe.
Küpe mi?
Hı hı.
Arkadaşlar bakalım kim bilecek.
Açıyorum. İşte küpesi.
Küpe mi? Aa, arkadaşlar gerçekten inanamıyorum. Ada bildi. Arkadaşlar Barbie'nin paketini kestim. Şurada ayakları görünüyor.
Hadi bakalım.
Ada heyecanlı mısın? Hadi bakalım şuradan tepeden aç istersen.
Heyecanlıyım.
Çek poşetini. Ve kim bildi? Kimin Barbie'si çıktı? Ay saçları yumuşacık Ada, çok güzel. Arkadaşlar bakar mısınız? Mor saçları, mor ruju var. Kıyafeti de çok güzelmiş. Çorap kıyafet.
Evet. Hadi suyu dolduralım.
Şimdi hadi bakalım suyu dolduruyor. Sen dökmek ister misin?
İlk önce soğuk.
Tamam, önce soğukla başlıyoruz arkadaşlar. Ada şöyle döküyor. Ben de yardım ediyorum Ada'ya. Yavaş yavaş Adacığım, yavaş yavaş. Arkadaşlar burada seviyesi var, su seviyesi. Şu su seviyesine kadar doldurdum. Ada şimdi bize gösterecek, yavaş yavaş Barbie'sini suya koyuyor. Koy bakalım. Bakalım nasıl bir şey olacak Ada. Evet, ellerini de koy. İki elini de. Dur ben şuradan tutayım düşmesin. Aa, hemen açılmaya, hemen çözülmeye başladı boyalar. Saçlarını da koyuyoruz. Koy bakalım, koy koy iyice. Evet, koy bakalım. Şimdi kapağını da kapatıyoruz. Çünkü çalkalayacağız biraz, tamam mı? Evet, şöyle sıkıca kapattık mı Ada kapağını? Şimdi bunu çalkalayacağız Adacığım. Şurada bir deliği var. Bak şu deliğini kapatarak sıkıca çalkala bakalım. Bu delikten su taşmasın. Evet, çalkala şimdi, tut kutuyu. Evet, çalkala çalkala, salla bakalım. Salla salla. Ada sen de sallanıyorsun. <laughs> Yavaş yavaş.
Ve aa, çok güzel Ada, bir görsen ön tarafını. Önünde kalp var. Ada, artık yeni bir Barbie'n oldu.
Hoş geldin bana.
Hayata hoş geldin bana diyor ya. Barbie'cim bize hoş geldin. Hayatımıza hoş geldin. Evet, şimdi ayakkabılarını giydirelim. Bakayım ayakkabılarını göster bakalım. Oo, çok havalı oldu gerçekten. Çok şık bir ayakkabısı var. Oldu.
Tekrarla.
Evet, tarayla da saçlarını tarayabilirsin.
Sen zaten yolup yolup şöyle koyalım.
Tara bakalım. Evet, saçları evet ıslanmış. Şimdi arkadaşlar Ada saçlarını tarayıp şekil veriyor. Talha bak, bu bizim ilk Barbie'mizdi.
Evet.
Ama arkadaşlar bize sarışın Barbie çıkmadı ya. Biz renk değiştiren Barbie ikinci kez alıyoruz. İkisinde de esmer Barbie çıktı. Ne yapalım, bir dahakine şansımızı deneyelim. Belki sarışın çıkar.
Hatta 3 tane alalım.
3 tane mi alalım? Ada, bir sonraki Barbie'yi de bence Talha'ya seçtirelim. Ne dersin? Belki o bize sarışın Barbie çıkartır.
Tamam.
Tamam, sen sağlıklıymışsın. Gel bakalım Baby Eli.
Ama bu alıyor. Gayet sağlıklı.
Aferin sana. Çünkü yemeklerimi çok güzel yiyorum. Aferin. Bakın çocuklar, yemeklerinizi çok güzel yerseniz, meyvelerinizi yerseniz zaten hasta olmazsınız.
Hem de hepsini bitirmeniz lazım. Vitaminleri almanız lazım.
Evet, hepsini bitirmeniz lazım. Haydi bakalım Ada, sıra kimde? Hangi bebeğinde?
Sıra maalesef en küçüğümüzde.
Haydi bakalım ikiz Baby Eli'da. Öyle mi ağlıyor? Ay, yaramazlar sizi ya. Kalbi gayet sağlıklı. Çok güzel atıyor kalbi. Aferin sana. Sıra Niloya da. Hadi bakalım Niloya. Gel bakalım. Ya o kadar da saklanmıştım. Nasıl gördünüz beni? Bak bak bak. Arada arada sıkışıyorsun ama görüyoruz Nilo'yacığım seni. Ben Karadeniz'de hamsi yiyorum. Bol bol tüketiyorum. Balık omegadır. O yüzden çok sağlıklıyım. Aferin sana Niloya. Evet Adacığım, Niloya da çok sağlıklı.
O zaman uyuyalım.
Öf, sıra bende. İpek'cim saklandın, kaçtın ama biz bulduk seni. Gel bakalım.
Gel bakalım İpek. Korkacak bir şey yok. Sadece sağlık kontrolü.
Söz mü?
Söz. Ama bu sırada serum da takılacak. Maalesef.
Vitamin de verirsin İpek'e, değil mi?
Evet.
Bence şuradan birazcık vitamin ver.
Bütün bebeklerimizin kalbini dinledikten sonra serum.
Serum mu? Eyvah eyvah arkadaşlar, Ada taktı serumu. İlla hepsine serum takacak. Duymasınlar, duymasınlar. Tamam. Hepsine vitamin veririz. Sıra geldi Alyoş'a. Sırtını dinle bakalım iyice.
Aa, Alyoş öksürüyor. Hemen bir öksürük şurubu içirelim.
Öksürük şurubu.
Alyoş'cum merak etme, öksürük şurubu veriyoruz sana sadece. Hadi bakalım. İç bakalım Alyoş. Kucağına al anneciğim şöyle. Heh. İç bakalım. Aferin sana. Bak öksürüğün geçti, gördün mü?